Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü dersimizin konusu sıfat-ı müşebbehe, es-sıfatul müşebbehetu. Gramer derslerinde en çok unutulan konulardan birisi. Öğrenciye sıfat-ı müşebbehe sorulduğunda arkadaşlar öğrenci biraz duraksar cevap verme noktasında. Ama inşallah ders bittiğinde sıfat-ı müşebbehe hakkında aklımızda bir soru kalmayacak. Es-sıfatul müşebbehetu, sıfat arkadaşlar niteleyen, vasıf bildiren sözcük anlamında. El müşebbehetu da benzeyen, yani benzeyen sıfat. Peki neye benziyor bir bakalım. Sıfat-ı müşebbeheye ismi faile benzediği için sıfat-ı müşebbehe yani benzeyen sıfat denilmiştir. Çünkü ismi fail gibi müzekker, müennes, ikil çoğul olabilmekte ve onun gibi amel edebilmektedir. Amel etmek demek arkadaşlar yani sıfat gibi nahivsel açıdan etki etmektedir. Dolayısıyla sıfat-ı müşebbeheye ismi fail gibi müzekker, müennes, ikil çoğul olduğu için bu isim verilmiş. Es-sıfatul müşebbehetu lil faili. Sıfat-ı müşebbehenin ismi failden farkı ise şöyledir. İsmi fail geçici bir vasıf yani özellik anlamı barındırırken sıfat-ı müşebbehe ise genellikle sabit, kalıcı bir özellik anlamı barındırmaktadır arkadaşlar. Sıfat-ı müşebbehe denilince arkadaşlar aklımıza gelecek ilk kelime sabit ve kalıcı bir özellik, bir vasıf. Örneğin gülen veya ağlayan bir insan denildiği zaman bu vasıf, bu özellik geçicidir. Elbet sona erecektir. Yani ismi faildir. Fakat güzel, çirkin veya yorgun bir insan dediğimiz zaman bu vasıflar nispeten daha kalıcıdır. Dolayısıyla sıfat-ı müşebbehedir. Başka bir örnek vererek iyice oturtalım arkadaşlar. Bir başka örnek. Raculun calisun, oturan bir adam. Denildiğinde bu oturma eylemi süreklilik ifade etmez. Yani calisun ismi faildir. Oturan bir adam dediğimizde adam sürekli oturacak değildir. Elbet ayağa kalkacaktır. Yani geçici bir vasıf, bir özellik söz konusu. Fakat kalemun cemilun, güzel bir kalem denildiğinde ise güzellik vasfının zamanla ilgisi olmayıp devamlılık yani sabit kalıcılık ifade etmektedir. Yani cemilun sıfatı müşebbehedir. Cemilun failun kalıbında bir sıfat-ı müşebbehe arkadaşlar. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar sıfat-ı müşebbehe kalıplarına geçelim. bir. Müzekkerler için ef'al, müennes için arkadaşlar fa'la'u kalıbı. Biz buna normalde ef'al kalıbı diyoruz fakat müennes için de fa'la şeklinde geliyor. Bu kalıp genellikle renk, parlaklık, sakatlık, kusur gibi anlamları ifade eder. Örneğin ahmeru hamra'u arkadaşlar kırmızı. Bakın bir renk söz konusu. Gördüğümüz gibi arkadaşlar müzekker ve müennes diye iki ayrım var. Müzekkerler ef'al kalıbında ahmer, müennesler ise arkadaşlar fa'la'u kalıbında gelmiş hamra'u. Peki niçin müzekker ve müennes diye iki şekilde geliyor arkadaşlar? Çünkü sıfat-ı müşebbehede genelde bir niteleme söz konusudur. Bundan dolayı müzekker veya müennes bir şeyden bahsedilirken ona uygun müzekker veya müennes sigası kullanılır. Hemen bir örneğe geçip tekrar buraya geçelim arkadaşlar. Daha iyi anlaşılacak.
Raytu gördüm. Kelben bir köpek, esvede siyah bir köpek gördüm. Bakın arkadaşlar. Köpek kelimesi müzekker değil mi? Onun niteleyen sıfat olarak gelen esved kelimesi de ona uygun olarak müzekker gelmiş. Esved kelimesinin müennesini arkadaşlar sevda'u şeklinde. İşteraytu satın aldım, hakibeten bir çanta, sevdae siyah bir çanta satın aldım. Bakın arkadaşlar hakibe kelimesi müennes olduğu için onun niteleyen kelime de müennes gelmiş. Dolayısıyla sıfat-ı müşebbehenin müzekker ve müennes kelimesindeki mantık bu arkadaşlar. Kullanımda pratiklik. Şimdi tekrar eski yerime geçiyorum arkadaşlar. Ef'al kalıbı müennesi fa'ala'u şeklinde geliyordu. Ahmer hamra'u, ebyedu beyda'u beyaz, ezraku zerka'u mavi, esammu samma'u kulakları duymayan sağır anlamında, e'ma amya'u gözleri görmeyen kör, ebkemu bekma'u dilsiz, e'racu arca'u aksak yani topal, e'varu avra'u bir gözü görmeyen, ahmaku hamka'u ahmak. Örneğin raculun ahmaku ahmak bir adam, imraetun hamka'u ahmak bir kadın. Şimdi arkadaşlar bu kalıptaki sıfat-ı müşebbehenin yani ahmer kalıbının çekim tablosu. Ahmeru, ahmerani humrun, hamra'u, hamravani humrun ya da hamravatun şeklinde arkadaşlar. Çekim tablosu neden önemli? Çünkü dedik ki arkadaşlar bu kelimeler genelde niteleyen veya özellik bahseden bir kelime olarak geliyor. Bundan dolayı müzekkerlik ve müenneslik açısından bahsedilen şeye uymak zorunda. Bu yüzden çekim tablosu önemli. Bakın ahmerunun tekil müennesi nasıl geliyormuş? Hamra'u. Ahmeru humrun şeklinde çoğulu geliyormuş arkadaşlar. Çoğul müennesi de arkadaşlar iki şekilde gelebiliyormuş. Geçtim arkadaşlar. İkinci kalıba geldim. Müzekker için fa'lanu, müennes için fa'ala kalıbı. Bu kalıp genellikle iç duyguları ifade eder. Atşanu müzekker, atşa da müennes susamış kişi. Raculun atşanu, imraetun atşa. Susamış bir erkek, susamış bir kadın. Cev'anu cev'a aç. Şeb'anu şeb'a tok. Gadbanu gadba öfkeli. Sekranu müennes için sekra sarhoş. Keslanu kesla tembel. Raculun keslanu, imraetun kesla. Şimdi arkadaşlar bu kalıptaki sıfat müşebbehenin çekim tablosu. Atşanu atşanani aytaşun, atşa atşanani aytaşun. Örneğin talibun atşanu, susamış bir erkek öğrenci. Talibani atşanani, tullabun aytaşun, talibetun atşa, talibetani atşanani, talibatun aytaşun. İkisinin çoğulu aynı gelmiş arkadaşlar. Anlaşıldı çekim tablosu.
Cümle örneklerine geçelim arkadaşlar. Ra'eytu gördüm, kelben esvede siyah bir köpek gördüm. Bakın arkadaşlar, kelben müzekker olduğu için ona uygun olarak müzekker bir sıfat müşebbehe gelmiş ef'al kalıbında. İşteraytu satın aldım hakibeten bir çanta, sevdae siyah bir çanta. Müennes olduğu için müennes gelmiş. İndi benim var, kalemun esferu benim sarı bir kalemim var. Kalemun müzekker olduğu için esferu müzekker gelmiş. Bakın bunun müennesi ne? Safra o şeklinde. Yekulu diyor ki inneha muhakkak ki o yani inek bakaratun safra'u sarı bir inektir. Bakın arkadaşlar bakaratun müennes olduğu için sıfat olarak safra'u da müennes geldi. Bakara suresindeki meşhur kıssa Yahudilerden bir inek kesmeleri istenir. Onlar sürekli rengi nasıl olsun veya ineğin kendisi nasıl olsun diye sürekli Hazreti Musa'ya sorarlar. En son neredeyse kesmeyeceklerdi diye ayet-i kerime bitiyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Bakara altmış dokuz. Ettiflu çocuk cev'anu açtır. Tabi buradaki erkek. Müzekker olduğu için müzekker gelmiş arkadaşlar. Ettiflu cev'a şeklinde müennesini getiremezsiniz. Veya ra'eytu kelben esvede yerine ra'eytu kelben sevda'e diyemezsiniz. Çünkü bu müzekker, bu müennes arkadaşlar. Devam ediyorum. Summun onlar sağır, bukmun dilsiz, umyun ve körlerdir. Fehum la yaqilun onlar akletmezlerdi. Şimdi arkadaşlar birisi kötü niyetli veya zor bir sınav sormak istediğinde bu ayet-i kerimeyi rahatlıkla sorabilir. Çünkü arkadaşlar şu üç kelimeyi sarf açısından açıklamak biraz zor açıkçası. Dipnotumuza bakalım. altmış iki. Bu üç sıfatı müşebbehe de çoğulu. Tekilleri şunlardır. Esammu, ebkemu, a'ma arkadaşlar. Bakın demek ki bunlar çoğul. Summun sağırlar. Bukmun dilsizler. Umyun körler. Tekili esammu, tekili ebkemu, tekili a'ma. Hemen çekim tablosuna bakalım arkadaşlar. İlk çekim tablosu bakın. Bakın şurası. Summun, bukmun, umyun. Burası arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar o iki kalıp dışında diğer sıfat müşebbehe kalıplarına geçelim. Bu diğer sıfat müşebbehe kalıplarında arkadaşlar müzekkeri veya müennesi farklı gelmiyor arkadaşlar. Bakın mesela bunlardan müzekkeri atşanu, atşa şeklinde, cev'anu, cev'a şeklinde geliyordu. Fakat bundan sonraki sıfat müşebbehe kalıplarında arkadaşlar sonuna kapalı t ekleyerek onu müennes yaparsınız. Örneğin kebirun büyük, kebiratun müennes büyük anlamında. Fail kalıbıyla başlayalım. Sıfat-ı müşebbehe kebir. Çok fazla kullandığımız kelimeler bunlar arkadaşlar. Failun kebirun büyük, sagirun küçük, bahilun cimri, kerimun cömert, kasirun kısa, tavilun uzun, cemilun güzel, kabihun çirkin, meridun hasta, sahihun sağlıklı, şedidun şiddetli, hafifun hafif. Fark ettiyseniz arkadaşlar çok fazla kullandığımız kelimeler. Demek ki bunlar neymiş arkadaşlar? Fail kalıbında sıfat-ı müşebbeheler. Şimdi arkadaşlar failun kalıbına geçelim. Kalikun endişeli, ferihun sevinçli, hazinun üzüntülü, dacirun canı sıkılan, Taibun yorgun arkadaşlar. Faul kalıbı vakurun ağırbaşlı, cesurun cesur. Arkadaşlar hatırlayacağınız üzere bu üç kalıp aynı zamanda mübalağalı ismi failin de kalıbıydı değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla bu üç kalıp ortak. Yani hem sıfat müşebbehede hem de mübalağalı ismi failde kullanılıyor. Peki arasındaki farklar ne arkadaşlar? altmış üç nolu dipnotumuzda bakalım arkadaşlar. üç, dört ve beşinci kalıplar aynı zamanda mübalağalı ismi faili de bulunmaktadır. Değil mi arkadaşlar? Aralarındaki fark ise şöyledir. Mübalağalı ismi fail olan fiiller genellikle müteaddidir. Yani geçişlidir. Yani nesne mef'ulun bih alabilirler. Mef'ulun bih arkadaşlar diğer adıyla nesne. Sıfatı müşebbehe olan fiiller ise genellikle lazimidir. Yani nesne mef'ulun bih alamazlar. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Mübalağalı ismi fail olan kelimeler genelde geçişli yani nesne alıyor. Fakat sıfat müşebbehe olan kelimeler arkadaşlar genelde lazimidir yani nesne alamıyor. Fail kalıbına ikisine de örnek verelim. Fail ortak değil mi arkadaşlar? İkisinin de ortak. Örneğin alime bildi fiilini alim neydi? Çokça bilen. Yaptığımızda mübalağalı ismi fail olur. Çünkü alime fiili müteaddidir değil mi arkadaşlar? Örneğin alime et-talibu el cevabe. Öğrenci bildi neyi? Cevabı. Bakın müteaddi yani nesne alabildi. Dolayısıyla alime fiilinden türeyip alimun yani failun kalıbında gelen kelime arkadaşlar mübalağalı ismi fail olur. Şimdi arkadaşlar kerumeyi fail kalıbına getireceğiz. Kerume cömert oldu fiilini kerim yani cömert kişi yaptığımızda sıfat müşebbehe olur çünkü lazimidir. Arkadaşlar kerume fiili nesne almaz. Dolayısıyla fail kalıbında kerim kelimesini türettiğimizde bu sıfatı müşebbehe olur. Böyle bir fark var arkadaşlar. Umarım anlatabildim. Devam ediyorum arkadaşlar. Fa'lun kalıbıyla devam ediyorum. Fa'lun, sa'bun, zor, sehlun kolay, dahmun devasa büyük. Fa'lun kalıbı, hasenun güzel, batalun kahraman, fa'alun cebanun korkak, hasanun iffetli. Fualun kalıbı, şucaun cesur, furatun tatlı. Fu'lun kalıbı, sulbun sert, hulvun tatlı, murrun acı, hurrun özgür. Fi'lun kalıbı, milhun tuzlu, rihun dayanıksız, çürük. Son olarak arkadaşlar fey'ilun kalıbı. Bu kalıp arkadaşlar daha çok ecvef fiiller için kullanılan bir kalıp. Örneğin dayyikun dar. Dayyikun daka yediku ecvef değil mi arkadaşlar? Ortası illetli. Peki bu dayyikun da aslı ne arkadaşlar? Dipnotta bakalım hemen altmış beş. Aslı dayyikun olup iki aynı harf idgam edilerek şeddelenmiştir arkadaşlar. Normalde dayyikun ama dayyikun şeklinde şeddelendi arkadaşlar. Meyyitun ölü, tayyibun güzel, seyyidun efendi arkadaşlar. Sıfat-ı müşebbehe kalıpları bunlardı arkadaşlar.
Dikkat! Üçüncü kalıptan itibaren kalıpların tümünde her birisinin sonuna tay merbuta eklenerek, yani şu yuvarlak t getirilerek müennes yapılabilmektedir arkadaşlar. Üçüncü kalıptan sonrası hangileriydi arkadaşlar? Bunlar değil mi arkadaşlar? Neden üçüncü kalıptan sonrası arkadaşlar? Çünkü bir ve ikinci kalıplar işlediğimiz üzere kendine has müzekker ve müennes şeklinde gelebiliyordu. Fakat üçüncü kalıptan sonrası, yani tüm bu kalıplarda müzekker olan kelimenin sonuna yuvarlak t ekleyerek onu müennes yapabilirsiniz. Örneklere bakalım hemen. Bakın arkadaşlar, bahil kelimesi fail kalıbında sıfat-ı müşebbehe. Raculun bahilun dediğimiz zaman cimri bir adam. İmraetun bahiletun dediğimizde cimri bir kadın. Bakın arkadaşlar, müennes olduğu için müennes gelmiş. Müzekker olduğu için müzekker gelmiş. Bahilun bahiletun. Kasirun kasiratun. Kalemun kasirun kısa bir kalem. Şeceretun kasiretun kısa bir ağaç. Bir soru sorayım arkadaşlar. Kalemun kasirun neden kalemetun kasiratun diyemedik? Yani niye sonuna yuvarlak t getirip kullanamadık kalem kelimesini? Çünkü Arapçada kalem kelimesi müzekker sigada kullanılıyor. Siz bunun sonuna yuvarlak t ekleyip ben bunu müennes şekilde kullanmak istiyorum diyemiyorum. Örneğin şeceretun müennes formata kullanılmış. Siz bunu alıp müzekker formata kullanamazsınız. Talibun kebirun büyük bir öğrenci. Talibetun kebiratun büyük bir kız öğrenci. Buradaki erkek öğrenciydi tabii ki. Raculun kabihun çirkin bir adam. İmraetun kabihatun çirkin bir kadın. Raculun kalikun endişeli bir adam. İmraetun kalikatun endişeli bir kadın. Talibun fatinun zeki bir erkek öğrenci. Talibetun fatinetun zeki bir kız öğrenci. Metbahun dayyikun dar bir mutfak. Gurfetun dayyikatun dar bir oda. Bakın müennes gelmiş. Anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şimdi cümle örnekleriyle konuyu bitirelim. Tarikun necahi tavilun. Başarının yolu tavilun uzundur. Bakın biz buna müpteda, buna haber diyeceğiz. Müpteda müzekker geldiği için haberde müzekker gelmiş arkadaşlar. Bunları nahiv dersinde göreceğiz. Zeydun şucaun. Zeyd cesurdur. Velakin fakat sadikuhu arkadaşı cebanun korkaktır. Kânet idi esiletul imtihani sınav soruları idi sehleten kolaydı. Seyyidul kavmi kavmin efendisi hadimuhum onlara hizmet edendir. Zeynebu ferihatun Zeynep sevinçlidir. Velakin fakat ehuha erkek kardeşi kalikun endişelidir daimen daima. Daima endişelidir. Bakın arkadaşlar, Zeynep kelimesi müennes olduğu için ferihatun müennes geldi. Ehuha yani ehu erkek kardeş müzekker geldiği için kalikun müzekker geldi. Şuradaki ha Zeynep'e dönüyor arkadaşlar. Ve inneke muhakkak sen leale elbette üzeresin. Hulukin azimin büyük bir ahlak üzeresin. Peygamber Efendimiz'e hitaben arkadaşlar. Azimin sıfatı müşebbehe. El habisatu pis kadınlar lil habisine pis erkekler içindir. Yani onlara yakışır. Vel habisune pis erkekler lil habisati pis kadınlara yakışır. Ve tayyibatu temiz kadınlar lit tayyibine temiz erkeklere yakışır. Ve tayyibune temiz erkekler lit tayyibati temiz kadınlar içindir. Yani onlara yakışır. Nur suresinden bir ayeti kerime arkadaşlar.
Kelimetani iki kelime, hafifetani iki hafif kelime, alel lisani dile kolaydır. Thakilani ağırdır. Fil mizan tartıda ağırdır. Dile hafif, tartıda ağır olan iki kelime. Habibetani iler rahmani ikisi de Rahman'a sevimlidir. Yani Allahu Teala'ya. Bu iki kelime neymiş arkadaşlar? Subhanallahi ve bihamdih ve Subhanallahil azim. Bu iki kelimeymiş arkadaşlar. Subhanallahi ve bihamdih ve Subhanallahil azim. Arapçada arkadaşlar kelime derken cümle kastedilebilir arkadaşlar. Allah'ı her şeyden tenzih eder ve ona hamd ederim. Azim olan Allah'ı her şeyden tenzih ederim anlamlarında arkadaşlar. Sıfat-ı müşebbehe konusu böyleydi arkadaşlar. Yine hızlıca bir tekrar edeceğim. Sıfat-ı müşebbehe arkadaşlar ismi faile benzediği için kendisine sıfat-ı müşebbehe deniliyordu. İsmi fail gibi müzekker müennes ikil çoğul gelebilmekte. Fakat ismi failden farkı, ismi fail genelde geçici bir durum ifade ediyordu. Fakat sıfat-ı müşebbehe daha kalıcı bir durum ifade ediyor. Örneğin raculun calisun dediğimizde oturma kısa süreli, yani ismi fail cemilun ise arkadaşlar nispeten daha uzun olduğu için sıfat-ı müşebbehe. Sıfat-ı müşebbehenin ondan fazla kalıbı vardı arkadaşlar. Bir ve ikinci kalıbın müzekker veya müennesinin belli kalıpları vardı. Birinci kalıbın müzekkeri ef'al, müennesi fe'ala'u şeklinde geliyordu. Örneğin ehmeru hamra'u. İkinci kalıp arkadaşlar müzekker fe'alanu, müennesi fe'ala şeklinde geliyordu. Atşanu atşa şeklinde. Çekimleri böyleydi. Örneğin kelben esvede hakibeten sevdae. Müzekker için müen, müzekker, müennes için müennes sıfat-ı müşebbehe. Diğer en yaygın sıfat-ı müşebbehe kalıpları şunlar arkadaşlar. Bunların ilk iki kalıptan farkı neydi arkadaşlar? İlk iki kalıbın kendisine özel müzekker ve müennesi varken bu kalıpların arkadaşlar sonuna kapalı t ekleyerek onları müennes yapabiliyordunuz. İlk üç kalıp arkadaşlar mübalağalı ismi failde ortaktı. Ayrıştığı noktayı dipnotta söylemiştik. altmış üç nolu dipnot. Üçüncü kalıptan sonrasında arkadaşlar sonuna yuvarlak T getirerek müennes yapabilirsiniz dedik. Yukarıda söyledik. Raculun bahilun imraatun bahiletun şeklinde geliyordu arkadaşlar. Örneklerimiz de böyleydi. Dersimiz bitti arkadaşlar. Diğer derste görüşmek üzere. Selametle.